Herkese merhaba. NovaFinans kanalına hoş geldiniz. Bugün Ekonomi yüz bir serimizin yeni bölümünde hayatımızın her alanında etkili olan ama tam olarak nasıl çalıştığını bilmediğimiz faiz konusunu ele alacağız. Faiz kulağa karmaşık bir konu gibi gelebilir ama aslında çok basit. Bankaya para yatırırken, kredi çekerken, hatta marketten alışveriş yaparken bile faizle karşılaşıyoruz. Peki faiz tam olarak nedir? Nasıl işler ve bizi nasıl etkiler? Bugün bunların hepsinin en sade ve anlaşılır şekilde anlatacağım. Hadi başlayalım. Faizi en basit haliyle düşünelim. Diyelim ki bir arkadaşına yüz T L borç verdin. Bir yıl sonra sana geri ödeme yaparken sadece yüz T L mi vermeli? Yoksa borcun karşılığı olarak sana fazladan bir miktar ödemeli mi? İşte bu fazla miktara faiz diyoruz. Faiz, paranın zaman içindeki değerini belirleyen bir kavramdır. Bugün yüz T L'nin alım gücü ile bir yıl sonraki alım gücü aynı değildir. Bankalar ve yatırımcılar da bunu bilir ve paralarını çalıştırmak için faizi kullanırlar. Faiz denildiğinde herkesin aklına kredi faizleri gelir. Ama aslında birçok faiz türü vardır. Bunlardan birincisi mevduat faizi. Paranızı bankaya yatırırsınız, banka size faiz öder. Bir diğeri kredi faizidir. Bankadan borç alırsınız, siz bankaya faiz ödersiniz. Bir üçüncüsü Merkez Bankası faizi. Merkez Bankası'nın belirlediği faiz oranı tüm ekonomiyi etkiler. Peki Merkez Bankası faiz oranlarını değiştirirse ne olur? İşte burada ekonominin dinamikleri devreye giriyor. Diyelim ki Merkez Bankası faizleri arttırdı. Ne olur? Bak tahmin. İnsanlar daha fazla kredi çeker mi yoksa borçlanmaktan kaçınır mı? Tabii ki borçlanmaktan kaçınırlar. Çünkü faiz yükseldiğinde kredi çekmek pahalı hale gelir. Şirketler yatırım yapmaz. İnsanlar ev veya araba almak için kredi çekmekten korkar. Sonuç, ekonomi yavaşlar ama enflasyon düşer. Diyelim ki Merkez Bankası faizleri arttırdı. Ne olur? Bak tahmin. İnsanlar daha fazla kredi çeker mi yoksa? Peki ya tam tersi? Faizler düştü. Ne olur? İşte burada işler değişir. Çünkü kredi almak ucuzlar. Şirketler daha fazla yatırım yapar. İnsanlar ev, araba almak için kredi çeker. Yani ekonomi canlanır. Ama dikkat! Eğer piyasada çok fazla para olursa fiyatlar hızla yükselmeye başlar ve enflasyon tırmanır. Peki ya tam tersi? Faizler düştü. Ne olur? İşte burada işler değişir. Gördüğünüz gibi faiz ekonomi için bir denge mekanizması. Çok yükseldiğinde ekonomi durur, çok düştüğünde ise enflasyon patlar. Peki sence Türkiye'de faiz artmalı mı yoksa düşürülmeli mi? Hangi karar ekonomiyi daha iyi etkiler? Fikrini yorumlara yaz ve bir sonraki videoda en iyi yorumu paylaşalım.